İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde array sınıfına ait index of metodu hakkında bilgi vereceğiz. Index of metodu arkadaşlar arama işlemi için kullanılıyor. Eğer aranan ifade dizi içerisinde var ise arkadaşlar sıra numarasını, eğer yok ise -1 değerini döndürüyor. Şimdi arkadaşlar forma listbox, label, textbox, bir tane de buton ekledim. Evet, bir tane örnek vererek başlayalım. Şimdi başlangıçta bir tane dizi tanımlıyorum. Int, sonra bir tane de dizime isim veriyorum. Sayılar diyorum, eşittir new int, kaç elemanlı olsun? 10 elemanlı olsun. Hemen ne yapalım? Sıfırıncı elemanına bir sayı atayalım. Bir de birinci elemanına 16 attık. Label 1'in text'ini arkadaşlar döndürdüğü, hangi değerleri döndüreceğini örnek vererek açıklayalım. Kullanım arkadaşlar array nokta index of parantez açıyoruz. Kullanım arkadaşlar dizimizi yazıyoruz, virgül diyoruz, aranan ifadeyi yazıyoruz. Dizimizin ismi sayılar, virgül. Hangi ifadeyi arayalım? Olan bir şey 16'yı arayalım mesela. Nokta toString, sayısal değeri döndürdüğü için arkadaşlar toString ile ne yapıyorum? String ifadeyi çeviriyorum döndürdüğü sayı. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer burada aranan ifade yok ise ne yapıyor? -1 değerini döndürüyor. Tabi sayılar dizi içerisinde. Var ise sıra numarası. Şu anda 16 var mı? Var. Kaçıncı sırada? Birinci eleman olduğu için ne yapacak arkadaşlar? Label 1'in text'ine biri yazacak. Uyguladık, ne yaptı? Biri yazdı. Birinci eleman olduğu için. 13 arasaydık oraya 0 yazacaktı. Olmayan bir şey yazalım arkadaşlar. 78. Şimdi kaç yazacak? -1 yazacak. Çünkü 78 dizi içerisinde yok. -1. Şimdi şöyle bir örnek yapalım arkadaşlar. Mesela diyelim şurada text box'ın içerisinde biz ne yapalım? Sayı girdirelim. Eğer bu sayı dizi içerisinde yok ise eklesin. Var ise ne yapsın? Uyarı mesajı versin. Eklemesin. Şuraya hemen şunları sileyim arkadaşlar. Evet, bir tane değişken tanımlayalım. Int. Çünkü text box'ın text'ine gireceğim ifadeyi oranın içerisine atayım. Sayı. Bir tane sayaç tanıyayım arkadaşlar. Bu sayaç da dizinin oradaki bir kaçıncı elemanı olacağını bize belirsin. Şimdi sayı eşittir int nokta parse. Burada convert'i de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Textbox 1'in text. Eğer array nokta index of sayılar dizisi içerisinde sayı, yani textbox 1'e gelen ifade Eşittir -1 ise, yani yok ise ne yapacak arkadaşlar? Hemen yazalım. Ne yapsın? Yok ise ne yapması gerekiyor? Sayılar dizisinin sayaç başlangıçta 0 tanımlayacağız. O elemanla, yani sıfırıncı eleman, çünkü ilk başlangıçta sayaç 0 olarak birazdan tanımlarız onu, eşittir sayı. Ne yap? Sıfırıncı elemanın içerisine sayı at. Aynı zamanda sayacı da 1 arttır. <clears throat> Sebebi eğer burada sayacı 1 arttırmazsanız arkadaşlar sürekli hep sıfırıncı ne yapacak? Sıfırıncı indeks numaralı ne yapacak? Dizi elemanla sayımızı atmış olacak. Şurada arkadaşlar lokal diyor. Ne yapacağız bunu? Şurada sayacımızı sıfır tanım. Tabi burada da yeni bir sorun çıkacak arkadaşlar. Ben global tanımlamam gerekiyor aslında. Birazdan sorununu görün. Daha sonra bunu yukarı global tanımlayacağım şekilde ayarlamam gerekiyor. Sorununu görelim. Daha sonra tekrar onu yukarı taşıyacağız arkadaşlar. Çünkü burada dizimiz burada tanımladığımız sürekli hep sıfırlayacak yani dizi. O yüzden sorun çıkacak. Burada da sayacı sürekli her kliklediği zaman sayacı sıfırlayacağı için sürekli hep sıfırıncı ne yapacak? Elemanına değer atacak dizinin. Şimdi çalıştıralım. Mesela diyelim arkadaşlar 4 tanımladık. Bakın şimdi uygula dedik. Şurada listbox'ın içerisine atalım, görelim arkadaşlar bir de. For each değişken tipimiz ne? Integer item olsun. Koleksiyonumuzun ismi ne? Şurada iki defa tab tuşuna bastım arkadaşlar. Otomatik kendisi yazdı, onu söyleyeyim. Evet. Listbox 1 nokta items. Bunları daha önceden bahsettiğimiz için arkadaşlar üzerinde fazla durmuyorum. Nokta 8. Bunları hepsini önceki derslerimizde ne yaptık? Anlattık. Buraya ne diyorum? Item diyorum. Parantezi kapattık. Nokta virgül. Şu başlangıçta bir de listbox'ı sıfırlayalım. Üst üste yazmasın. Items nokta clear. Şimdi çalıştıralım. Evet. Mesela 5 girdik. Uygula dedik. Şu anda 5 ekledi. Kaçıncı 0? Şu an sayaç kaç? 0. Ama tekrar basma tekrar sıfırlayacak. Bakın tekrar üste ekleyecek. Bu defa 8 ekliyorum. Uygula diyorum. Ne yaptı arkadaş? Bakın sildi. Aynı diziyi tekrar tanımlamış oluyor. Diziyi de sıfırlıyor. Aynı zamanda sayıcı da sıfırlıyor. Ne yapmış oluyor bu şekilde? Hep sürekli sıfırıncı eleman ne yapacak? Değer atayacak. Ben bunu istemiyorum. Ne yapsın? Sıfırıncı, birinci, ikinci şeklinde devam etsin. O yüzden bunu buradan Ctrl X diyorum. Kesiyorum. Lokal değil de bunu ne? Global tanımlıyorum. Buradaki sıfırı silseniz de olur. Silmeseniz de olur. Sorun yok. Bak şimdi yaptığımız zaman arkadaşlar arda arda ekleyecek. Sıfırıncı elemanı, birinci elemanı. Evet.
6 dedik. Uygula dedik. 0. elemanı 6'yı ekledi. Evet, 55 dedik. Uygula dedik. İkinci elemanı ekledi. Evet, 25 dedik. Uygula dedik. Ne ekledi? Evet, tekrar 55 girelim. 55 girdik. Uygula dedik. Şu anda eklemiyor arkadaşlar. Dikkat. Bir de hatta uyarı mesajı verdirelim şurada. Else değilse yani ne yapsın? Mesaj box'ın. Mesaj box'a bir tane uyarı mesajı verdirelim. Az önce zaten eklemedi. Uyarı mesajı verdirmedik. Zaten var desin. Evet, tekrar girelim. 4 girdik. Uygula dedik. Evet, 7 girdik. Uygula dedik. Girdi. Tekrar 7 girelim. Uygula dedik. Zaten var diyor. Evet. 4 girdik. Uygula dedik. Zaten var dedi. Evet arkadaşlar, mesela diyelim bunu nerede kullanabiliriz? Eğer herhangi bir sayının iki defa üretilmesini istemiyorsak bu index of metodunu kullanabiliriz. Mesela sayısal loto. Sayısal lotoda bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hızlı bir şekilde sayısal lotoda nasıl yapıyoruz? Hemen hızlı bir şekilde yapıyorum. Fazla çünkü üzerine düşmeyin çünkü süremiz az. Ne yapıyorum burayı? 6 diyorum arkadaşlar. Sebebi çünkü sayısal lotoda nedir? 6 tane sayı üretiliyor. Şurada text box 1'in text olay yok. Ne var? Rastgele sayı var. Random. Hemen bir tane random sınıftan random r eşittir new random. Şurada arkadaşlar sayacım olacak. Sayı min olacak. Şimdi arkadaşlar bir tane while döngüsü kullanıyorum. Neyi? Sayacım küçük 6'dan, çünkü 6 tane üretecek. Evet, şuraya hemen ne diyorum? Sayı eşittir r nokta next 1 virgül 50. Şunu biliyoruz arkadaşlar. Sayısal lotoda ne vardır? 1 ile 49 arasında vardır. Buraya 49 yazarsanız 49 üretmez. 50 yazıyorum ki 49 da üretsin diye. Nedir bu arkadaşlar? Şu vardı. Random sınıfını anlatırken buna değinmiştik. 1 dahil, 50 dahil değil. Evet, hemen şurada eğer'i şuradan Ctrl X diyorum. Buraya alıyorum. Ctrl V. Şunu da şuradan silelim. İhtiyacımız olmayacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun anlamı şu. Ne demek? Şunu biraz yukarı tanımlayalım. Eğer array index of, eğer sayılar dizisi içerisinde rastgele üretilen sayı yok ise ne yap arkadaşlar? Sayıların sayaç o anda sayaç ilk başlangıçta sıfırdı. Sıfırıncı elemana sayıyı at. Daha sonra sayacı bir arttır. Ne yapacak? Bu şekilde sürekli olarak aynı sayı ürettiği zaman sayacı arttırmayacak.
Ne yapacak? Tekrar bir sayı üretecek. Sürekli ne yapacak arkadaşlar? Farklı sayı üretene kadar bunu ne yapacak? Bu while döngüsünü döndürecek. En son sayaç 6 olduğu zaman ne yapacak? Döngünün dışına çıkacak. Bu şekilde ne yapmış olacağız arkadaşlar? 6 tane 1 ile 49 arasında farklı sayı üretmiş olacağız. Ve şurada ne dedik? Biz listbox 1'in içerisine yaz dedik. Ne yapacak? Listbox 1'in içerisine ekleyecek. Evet, bakalım hatamız var mı arkadaşlar? Evet. Uygula dedik. Ne yaptı arkadaşlar? Bakın 42, 23, 36, 28, 25. Buradan şöyle bir sorun var. Bir de uygula bastığınız zaman sürekli sıfırlamayacak. Burada biraz önce yaptığımız tam tersini yapacağız. Bu defa sıfırlamasını istiyoruz. Yani tekrar tekrar üretmesini istiyoruz. O yüzden bunu buradan Ctrl X diyorum. Alıp buraya yapıştırıyorum. Bu defa ne yapacak arkadaşlar? Her tıkladığımızda tabii şurada lokal oldu. Şunu hemen sadece başlangıçta 0 tanımlıyorum. Bakın her uygula butonuna tıkladıkça ne yapacak? 6 tane 1 ile 49 arasında ne yapacak? Rastgele sayı üretimi yapacak. Tabii ki burada sıralamak istiyorsanız da array.sort'u kullanabilirsiniz. Dikkat edin arkadaşlar. Aynı sayıyı üretmesi mümkün değil. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Şurada sıralı olsun diye. Şurada array nokta sort dizimizin ismi neydi? Sayılar. Parantezi kapattık. Evet. Şimdi artık ne yapacak? Sıralı yazacak. Uygula dedik. Sayılar üretti. Uygula dedik. Ne yaptı? Yine farklı sayıları üretti. Evet. Dikkat edin arkadaşlar. Aynı sayıyı üretmiyor. Evet arkadaşlar, index of metodu ile ilgili anlatacaklarım benim bu kadar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.